Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum.
Dünya büyük bir felaketi yaşıyor. Ülkemiz büyük bir felaketi yaşıyor. Her gün yüzlerce binlerce insan ölüyor. Buna rağmen ötekileştirme, ayrıştırma, ben diyor iktidar. Hayır. Biz bu durumda bile yardım yasağı getiriyorsak sözün bittiği yerdeyiz. Şimdi buradan soruyorum. Milyonların seçtiği belediye başkanlarına verilmeyen bu hak kime veriliyor? Bakın. İsmail Ağa Derneği hesap numarasını yazmış, yardım topluyor. Yine İsmail Ağa Kumanya Organizasyonu yüz lira. Hedef on bin kumanya. İsmail Ağa Camii. Ben de bunu soruyorum. Bakın Recep Özel diyor ki izinleri vardır. Bunların izinleri var da neden belediyelerin izinleri yok? Ben bunu soruyorum. Bunu soruyorum. Şimdi milyonların oy aldığı bir belediye başkanı hangi sıfatla bağış alamıyor? İsmail Ağa cemaati hangi sıfatla yardım topluyor? Ben bunu soruyorum. Bunun cevabını verin. Aa, kanuna göre ne yazık ki hiç ders almıyorsunuz. dokuz yıl önce FETÖ için de burada aynı şeyleri söylediğimizde yine kanuna göre diyordunuz. Sonuç ne oldu? Sonuç aynı. Herhalde Çamlı burada, hatta Türkiye'de en son tartışacağım kişi sensin. Aynen. Şimdi buradan bizim, buradan bizim tavsiyemiz, Sayın Başkan, lütfen
Sayın Çamlı lütfen. Siz devam edin.
seviyenden kaynaklı.
Sayın Başarır, siz devam edin lütfen.
Sen ne diyorsun? Hayır ya, böyle şey olmaz Sayın Başkan, terbiyesiz, hakaret ediyor.
Sayın Çamlı lütfen yerinize oturun. Sayın Çamlı, müsaade edin.
Sayın Başkan.
Sayın Çamlı lütfen yerinize oturun. Sayın Çamlı lütfen. Sayın Çamlı lütfen. Sayın Çamlı lütfen. Sayın Başarır, siz genel kurula hitap edin. Sayın Başarır, siz de genel kurula hitap edin. Sayın Çamlı, siz de yerinize oturun. Arkadaşlar herkes yerine otursun. Herkes yerine otursun lütfen sayın milletvekilleri. Sayın Başarır, buyurun kürsüye. Süreniz iki dakika.
Genel Kurulu tekrar selamlıyorum. Az önce yarım kalan konuşmamda bölüm İsmail Ağa cemaatinin bağış toplamasıydı. Şunu soruyordum. Hangi sıfatla, hangi yasal zeminle bu bağışları topluyor? Ya da benim seçilmiş belediye başkanlarıma verilmeyen bu hak nasıl oluyor da İsmail Ağa cemaatine veriliyor? Buradan bir soru daha soruyorum. Belediyelerimizin hesaplarına el koyan, kapatan, mutfaklarını kapatan İçişleri Bakanı orada toplanan paralara el koydu mu? Bir soruşturma açtı mı, açmadı mı? Bunu merak ediyorum. Ama bence bu süreçte belediyelerin mutfağını kapatmayın. Eğer kapatacağınız bir yer varsa Katar'dan alınan uçağın kontağını kapatın. Belediyelerin mutfağını mühürleyeceğinize Marmaris ve Ahlat'ta yapılan saray inşaatını mühürleyin. Halkın mutfağıyla, ekmeğiyle oynayacağınıza sarayın milyonlarca liralık mutfak masrafını kısın. Belediyelerin aşevinin hesabına bloke koyacağınıza vergi borçlarını sıfırladığınız şirketlerin hesaplarına bloke koyun. Araç garantisi verdiğiniz, hasta garantisi verdiğiniz o beş şirketin hesaplarına bloke koyun. Ben anlamıyorum. İsminin başında adalet geçen bir partinin on sekiz yıl boyunca bu kadar adaleti ayaklar altına almasını anlayamıyorum. Ama yine buradan söylüyorum. Hiç yasak koymayın. Maske dağıtmaktan aciz bir iktidar, sığınacağı yer yine belediyelerdir. Teşekkür ediyorum.